Gençlerin hepsi birer cevher, Allah esirgesin. Bugün TÜBİTAK Bilim Fuarı proje sergilerine geldik. Bunların hepsi olur almış projeler. Çalışıyorlar ve projelerin isimlerine baktığınızda hepsi güncel konular ve bugün gündemde olan konular. Ve çoğunluğu da dijital dünyayla ilgili. Ve bunlar bugün kullandığımız şeyler ve bunların daha verimli, daha düzgün, daha etkili kullanılmasıyla ilgili çalışmalar yapmışlar. Birkaç çalışma beni şaşırttı. Doğanın insanlara örneğini anlattılar. Bir bıtırak dediğimiz bir kurumuş bitkinin insan pantolonuna yürürken yapışmasından cırt diye tabir ettiğimiz bir malzemenin çıkarılmasını ve buna benzer bir sürü şeyin yeniden tasarlanmasını, bunların tasarım gerekçelerini ve insanlığın işte Maraş'ta günümüzün çok hoşlanmasak da gerçeği olan deprem gerçeğiyle ilgili neler yapmak gerektiğini ve insanların bu konuda ne kadar duyup duymadıklarından başlamak üzere deprem anına kadar bir sürü çalışmalar yapmışlar. Hepsi birbirinden güzel çalışmalar. Bu genç kardeşlerimizin bu kadar duyarlı olmaları beni çok etkiledi. Hepsini kutluyorum.
TÜBİTAK 2021 proje açılışımıza bugün Ticaret ve Sanayi Başkanımız teşrif ettiler. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün değerli şube müdürleri, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz katıldılar, şeref verdiler. Öğrencilerimiz 25 tane gerçekten günümüzün değerlerini ve geçmişimizin izlerini taşıyan projeler sundular. Başkanımız da çok mutlu bir şekilde ayrıldı buradan. Öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Emek veren öğretmenlerimizi tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir proje çalışmamız oldu.